Seviyorum ama bakın.
Ne yapıyorsun kızım şimdi?
Spor yapıyorum.
Evet, anneanne de yapıyor, abiş de yapıyor. Abiş de Gülce yap sporunu hadi kızım.
Ne? Güçleniyorum.
Evet, benim kızım böyle.
Hem de buradaki olmayan sporları da yapabilirim.
Evet.
Mesela böyle yapabilirim.
Hadi biraz yap bakalım, dön böyle. Döndür kendini.
Spor yaparsam çok küçülür göbeğime, daha iyi olur.
Evet, göbeğin küçülür.
Elbiselerim de olur.
Evet kızım.
Bak bu abla elbise giyiyor. Bak bu anne elbise giyiyor hem.
Evet, sen de giyersin anneciğim. Göbüş birazcık gitsin, sen de elbise giyersin. Hadi yap bakalım. Aferin kızıma.
Sen de yapabiliyorsun.
Evet, ben de yapabiliyorum.
Fakat büyükleri olmaz. Ama oradakisine de bakar mısın anne oraya? Oradakisine oturabilirim veya da ayakta durabilirim.
Evet.
Ay, merhaba. Bak çok güzelim. Sallanıyorum ama gözümü açmıyorum. Güneş var.
Gözünü açamıyorsun. Evet, güneş var. Evet, unuttu benim kızım güneş gözlüğünü almayı da.
Çok güzel.
Hadi bir de şarkı söyle bakalım.
İki birazdan zengazas, zengaz, avokado, tezagers, zengaz. Arkadaşlar, ama gözümü açamıyorum. Sizi seviyorum, şarkı da söyledim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.